7'ye bakalım. Sevcan'ın içlerinde birer miktar şeker olan biri mavi, diğeri beyaz iki şeker kavanozu vardır. Şimdi bir mavi kavanoz var, bir de beyaz. Sevcan mavi kavanozundaki şekerlerin, mavi kavanozda 6x tane olsun. Şeker 1 bölü 6'sını koyacağımız için. Beyaz kavanozda da y tane olsun. Sevcan mavi kavanozdaki şekerlerin 1 bölü 6'sını beyaz kavanoza koyduğunda, yani x'ini koyduğunda burada 5x kalır, burada y artı x olur. Beyaz kavanozdaki şeker sayısı mavi kavanozdaki şeker sayısının 4 katı oluyormuş. Şu birinci denklem. Buradan y 19x olarak bulunur. Şimdi ikinci duruma bakalım. Maviler 6x'ti. Beyazlar da y'di. Böyle yapmak yerine Sevcan beyaz kavanozdan 39 tane şekeri mavi kavanoza koysaydı burada 6x artı 39 olurdu. Burada da y eksi 39 tane olurdu. Her iki kavanozdaki şeker sayısı birbirine eşit olacaktı. Evet, y yerine 19x yazarsak 6x, şu eksi 39'da karşıya atalım. Burası 19x, 13x 78 olur. X 6 olur. Bize neyi soruyor? Başlangıçta beyaz kavanozdaki şeker sayısı y'yi soruyor. Y de 19x'ti. 19'a da 6'yı çarparsak cevap buluruz. 9 kere 6 54. Elde var 5. 114 tane şeker vardır deriz. Doğru seçenek C'dir.